Ne enteresan değil mi yüz ifadesi? Yüz ifadesine bakın. Normal bir asker öne bakması gerekir. Diyeceksiniz ki ya bu bal mum ya. Yani niye bu kadar dikkat ediyorsunuz? Hayır. YouTube kanalında var. YouTube kanalında bu askerin duruşu her şeyle var. Bu Azerbaycanlı kardeşlerimiz alıp birebir yaptılar. Gördüğünüz gibi aslında gözleri nereye biliyor musunuz? Gözleri yukarıda. Her an bu tankın kıçından bir tane füze yiyecek. Her an. SİHA'lara bakıyor. Acaba bir SİHA gelirse umurunda değil. Bakın tankın topu nereye çevrilmiş. Sadece ve sadece kendi gözleri radarlık yapıyor. Yukarıdaki SİHA'lara bakıyor. Gözlerini faltaş gibi açmış. Acaba yukarıdan başımdan bir tane SİHA gelir mi? Onun korkusunda faltaş gibi açmış. Ama bir tane SİHA geldi. Fakat tam ortasından değil, arkasına düşmüş, paramparça etmiş. Gene arkaya düştüğü halde paramparça etmiş. Zaten böyle değil. Bütün oradaki az, e, Ermeni askerlerin, tankçıların gözleri böyle olmuş. O savaştan sağ çıkan Ermenilerin gözleri hepsi yamulmuş efendim SİHA'lara bakmaktan.